Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bahçemizden bir önce açılış yapalım dedik. Kıbrıs'tan merhaba. Ve kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Biberlerimiz tekrar verime geçti. Acılar, tatlılar. Domateslerimiz birazcık filizlendi, yeşerdi. Küçük küçük domatesler verdi. Kızardı. Biraz kurtuldu. Sanki güzlük domates, güzlük sebze olacak gibi. Patlıcanımız çok boylanmıştı. Yere yattılar. Birkaç kilodan fazla ürün aldık. üç kiloya yakın ürün aldık. altı kök. Üzerinde de var birkaç tane. Hem bakıyorum hem rapor veriyorum. Şimdi dershane mevsimi açıldı. Gerçi bir aydır Meral dershaneye gidiyor, söylüyorum size de. Çöpümü de aldım. Maskemi de aldım. Çöpümü de atacağım. Dershaneye gidelim. İngilizce kursuna da gidiyor, dersine de gidiyor, dershanesine de gidiyor. Her ne denirse. O da bugün başlayacaktı. Ama Meral'in dersiyle çakıştığını aradım, bildirdim Damla hocama. O da bir ayarlama yaptı. Bir arkadaşımız daha varmış o şekilde giden. Uf. Onunla beraber çarşamba günü. Evet. Çarşamba gününe bir ayarlama yaptılar. Klimayı açıp açmadım mı bilmiyorum ama araba çok sıcak. Çarşamba günü ikiden beşe Meral dört ders bir günde görecek. Haftanın iki günü değil, tek bir gün gidecek. O şekilde bir ayarlama yapabiliriz dedi. Yaptı sağ olsun. Durumlar böyle. Ben de hastalık, sıcaktan etkilenme devam ediyor. Baş dönmesi, mide bulantısı gibi birçok sıkıntılar devam ediyor. Dün de kötüydüm. Yorgun argın bir şeyler yapmaktansa ben de video çekmemeyi tercih ediyorum. Zaten yayınlayamadığım birkaç videom vardı. Kızımın doğum günü. Onu da bunun içine koyarım. Kızımın ve arkadaşımın kutlama yaptığımız gün parkta. Onları koyarım. Sonuçta onları çekmek için gitmiştim. Çektim. Neden koymayayım? Kızımı bekliyorum ama gecikti. Saat ikide dersi başlayacak. Neyse ben arabaya geçeyim. Klima açık mı değil mi bir kontrol edeyim. Koş Meral koş. Evet arkadaşlar, Magic Touch'a geldim. Daha evvel karşıda bir yerdeydi bir yıllar önce. Buraya geldim. Yeğenimin mezuniyet fotoğrafları vardı Ahmetciğimin. Onları bastıramamıştım. Silmemiştim de telefonda. Şimdi onları bastırmaya geldim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak sonuçtan. Sadece basma yap işlemi yapacağız. Basım işlemi yapacağız yani. Arabada sorun olmaz inşallah. Perdeciye geldik. Perdelerimizi alsak da gitsek artık. Merhaba.
Bayağı çiçeklendi bunlar ha. Bence birkaç gün daha büyürse. Ümit, gübre almamız lazımmış bunlara. Gübre tabii. Bayağı çiçeği de var üstünde. Bak ya. Domatesi görüyor musun Ümit?
Küçücük.
Küçücük müçücük gayret ediveriyor ya. Ah.
Ne?
Tut. Aslında bunları temizlemiştik biz ama tekrar temizlemek istiyor. Tekrar filizlendi çünkü. Burada da bayağı bir biber var. Bunlar da acı biberlerimiz. Bir iki gün sonra bunları da keselim, toplayalım.
Tam böyle.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün çok gezdik. Yüzüm gözüm yanmış gibi ya güneşten. Güneşin altında gezdiğimiz için. Meral'i dershaneye götürdüm. Arkadaşıma gittim. Çocukların hediyelerini almamıştım doğum gününde. Onlara hediyelerini aldım. Sonra döndüm Meral'i aldım. Perdeciye gittik. Perdelerim tabii ki yapılmış. Yani sonuçta benim olduğunu öğrendiler bugün o perdelerin. Bir sıkıntı çıkmış ama sorun değil. Perdelerim yarın, yarın olmazsa öbür gün muhakkak gelecek. Aslında yarın için söylediler ama nedense çok da böyle yarın yarın olacakmış gibi değil. Bir gün daha sallayacakmış bu iş gibi, gibi geliyor. Bugün gözlerimle ilgili büyük bir sıkıntı yaşadım. Şu an baktığımda ekrana göremiyorum. Görmek için ayırıyorum belki de.
Yani aşağı indirdiğimde biraz daha iyi gibi, yukarıda daha kötü gibi. Kendi gözlerimi bulanık görüyorum. Şimdi eve geldik. Beş buçuk, altı. Beş buçukta geldik. Sonra tekrar gittik. Şu an yediye iki dakika var. Meral'i tekrar spor salonuna götürdüm. Ben bugün spor yapmayacağım. Dünden, geçen günden, son bir hafta on gündür çok kötüydüm. O yüzden bugün sporumu yapmayacağım. Meral'ciğim yalnız yapacak. Evet. Dediğim gibi Meral'i götürdüm. Saat yediden sekize spor yapacak. Saat sekizde beni al dedi. Umarım annem dedi. mister Pound'un önden beni al dedi. Saat sekize kadar birazcık gözlerimi dinlendireceğim. Serapcığımla çok güzel muhabbet ettik kızlarla, oğluyla. Okullar açıldı, uzaktan eğitime başlandı. Tabii sıkıntılar var. Hocamız bizi aradı. Meral'in telefon sıkıntısı yüzünden. Meral yeni telefonuna kavuşacak. Ama o güne kadar eski bir telefon kullanmak zorunda. Böyle günler böyle gelip geçerken bir günün daha sonuna getirdik. Şimdi eve gideceğim. Bugün taze fasulye pişirmiştim. Ve biz erken saatte yemek yedik. Öğlen yemeğini yemeyince akşam yemeğini Ümit ve ben erken yedik. Ama Meral spordan gelince yiyecek. Şimdi eve gideceğim. Bir tabak taze fasulye yemeği kaldı. Onu boşaltacağım. Tencereyi yıkayacağım. Yarın perdeciler geleceği için per- pencerelerimi tekrar bir üstten silmek istiyorum. Onun hazırlığını yapacağım. Evet arkadaşlar. Videomu umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Lütfen bundan sonraki videolarımı izlemeyi unutmayalım. İzlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Yeni videoda görüşmek üzere. Evet, taze nor. Burada da taze bir dilim nor. Üzerine biraz bekmez, muz ve Lifalif'in kavrulmuş fındıklı kakaolu çikolata parçacıklı, yani ya da kakaolu çıtır gevreklerinden koydum, yani yulafından koydum. Üç kişi yiyeceğiz. İki tabak üç kişi. Şimdi dışarı çıkayım, çayın yanında bunları tüketelim. Sağlıklı bir tatlı. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Biraz etimizi haşladık. Çok hafif. O grili, parçalı, köpüklü suyunu döktük. Yağ koydum, çok az. Görünmüyor bile. Soğan koydum. Biraz biber koyacağım. Biberimi de böyle çektim. Şimdi durun, koyacağım.
Çok az biber. Bu biber içinde şimdi yok olup gidecek. Çünkü benim kızım çok sevmiyor. Lezzeti kalacak şekilde. Ben de çeşni sevmiyorum. Sebze çeşnisi. Maggi falan da kullanmayız. O yüzden böyle minik minik soğan, minik minik biber yok olur gider. Sadece lezzeti kalır. Şimdi mis gibi kokacak. Sıra domateslerimizde. Onları da böyle robottan geçireceğim. Domatesimizi Domatesimizi de koyduk ve kavrulmaya başladı. Kısık ateşte şu an. Tek elle ve cam ocak üzerinde kaydığı için biraz böyle çocukça karıştırmayı beceremeyen bir insan gibi oluyor ama evet, karıştı artık. Ay, şarjım da bitiyor. Çok sıcak bir gün. Düzelteyim. Meralciğimi almak için yok. Şimdi de Meral'i almaya geldik. Ama sanırsam bir on dakikası, on iki dakikası daha var. Onu bekleyeceğiz. Biz beş altı dakikayı geçti. Buraya gelelim. Evet, beş altı dakikayı geçti. Çünkü on beş çeyrek vardı buraya geldiğimizde, değil mi? Kim arabayı nereye park edecek şaşırdık. İki tane kamyonetçik var burada şoför okulunun. Tilki şoför okulu. Yabancı değil bu. Geldim ve arasına gölgesine durdum. Öyle. Şimdi o çıksın, güzel yurda gideceğiz. Giderken de eğer alabilirsek ya salçalık domates alacağız. Önemli günün haberi bu. Orada söyleyemem diye burada çekmeye karar vermiştim. Telefonu elime aldım, düşünüyorum, bir şeyler söylüyorum ama evet. Günün haberi bu. Eğer ben bugün güzel yurda gideceksem ve o yol üzerinde ya böyle işten geçeceksem, ki Allah izin verirse öyle olacak, domates alacağım. Ocağımı arkaya koydum. Ümide kıyafet de aldım. Bu gece orada kalırız büyük bir ihtimal öyle bir şey olursa. Domates alacağız. Konserve yapacağız. Kız kardeşim de her türlü hazırlığını yapmış. Konserve kavanozları vardı. Kapaklarını da almış. Şimdi ben rondoma götürüyorum. Tencerem, büyük tenceremiz orada. Büyük baş ocağımı götürüyorum. Kaşık buradaydı. Ahşap büyük bir kaşığım var. <laughs> O evde kalmıştı. Onu götürüyorum. Kısmetse ya salça yapacağız. Biz kaynatmıyoruz salçayı ama salçalık domates mi bulurum? E, konservelik mi bilemiyorum. Ondan sonra inşallah bu hafta içinde de aşuremi kaynatacağım. Ama şimdi bir taşım bu konserve işine girelim. Çok şükür benim ihtiyacım yok. Yaklaşık kırk tane, kırk beş değildi, kırk tane, hatta otuz dokuz tane konserve kavanozum var. Yapabilirsem yaparım. Bulursam uyguna, kolaya yaparım. Uyguna bulmazsam tabii ki yapmam. Çünkü bana yetecektir onlar. Geçen sene seksen yaptım. Yarısını yedim. Bu sene de yeteceğini düşünüyorum. Difrize koyarım, olur biter. Zaten difrizdekiler hala bitmedi.
Neyse şimdi gidelim, güzel domates bulursam orada da çekim yaparım arkadaşlar. Sonra da evde elleri kolları sıvarız. Alırsak bu gece iki tencere kaynatırız diye umuyorum. Geri kalanı da yarın yaparız. Acilleri bugün yaparız. Planlamam bu. Ama eli boş gitmek de varıyor. O bana ağır gelecektir. En azından salçalık bulsak iyidir. Arkadaşlar ben geçen gün perdeciye gitmiştim sizlerle beraber. Sizi de götürmüştüm. Orada perdelerimin e, takılma haberini aldım. Bu beni çok mutlu etti. Bir an önce evimin bembeyaz perdelerinin gelmesini bekliyorum. Geldiği zaman ilk işim hemen sizlere çekmek olacak tabii. Bu arada en kısa sürede bundan sonraki videoda olabilir bu tabii. Hmm. Hafta sonuna boyamayı düşünüyorum. Boya alışveriş yapacağım. Ondan önce de belki bir aşure videosu gelir. Belki değil, kesin olacak. Yani bu sene kesin aşuremi yapacağım her sene olduğu gibi. Geçen sene yapamamıştım. Ondan sonra önceki yıllara yaparım ama bu sene kurban kestik, yapmamız gerekiyor. Aşuremin tarifini de vereceğim. Genel hatlarıyla asla ben bir yemek programı değilim. Kendi bildiğim gibi yapacağım. Kendi bildiğim gibi çekeceğim. Umarım güzel bir video olur. Birkaç gün koşturduk böyle. Aklıma geldiğinde sıcaklardan etkilenmediğim anlarda sizlere de video çektim. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Kalp atışı, nabız gibi bir yerden bir yere gitmişim. Oraları çekmişim. En azından hareket olan yerleri çektim. Nerede hareket orada bereket diyerek onları çektim. Ee, aşureyi de yaparım. Ben yaparım. Aşureyi umarım cuma günü yapacağım arkadaşlar. Siz artık cumartesi veya da pazar atarım videosunu. Günlük vloglara biraz ara verdik. Ondan sonra cumartesi pazar boyarsam size müjdeli haber, boya haberini de vereceğim ama şu an sağlığım yerinde. Neden olmasın? Kış gelip kapanmadan eve şöyle ufacık bir renk katalım hayatımıza. Evet arkadaşlar, umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmaz, <laughs> olmazsanız ne? Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok memnun olurum. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bir aşure, iki ev boyama. Çok yakında görüşürüz.